Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bana en çok sorulan sorulardan arkadaş yani Roblox arkadaşlarımdan en çok sorulan sorulardan yani şeylerini cevaplıyoruz. Yani göstereceğim. Bir tane arkadaşım dedi ki bana, kimdi o bilmiyorum ama sanki Alex'ti. Dedi kanka sen nasıl kolunu inceltiyorsun? Ben şimdi onu size göstereyim. Avatar bölümünde giriyoruz. Girdikten sonra şu üst köşede ya da sizde şu kenarlarda falan filan olur yani. Ben de bilmiyorum. Görüyoruz, özelleştire basıyoruz. Sonra kafa ve vücut. Vücuda basıyoruz ve oradan şurada alt çizgimiz var. Oradan ta en sona gidiyoruz. Yapı var. Yapıya bastık. Yapıya bastık. Şurada vücut ölçüsü yazıyor. Buraya, buraya böyle kolunuzu böyle inceltebilirsiniz yani. Ben böyle yapıyorum. Siz de inceltin. Yani böyle vücut oranımız böyle yani. Adımı sormuşsunuz. Adımı şu köşeye bir yere yazacağım. Yusuf nerede W. Hatta bekleyin size hemen göstereyim. Bana çok kişi istek atmıştır kesin ya da beni oyununa çağırmıştır. Neyse bu yüklenmeyecek. Adım Yusuf nerede W. Yani bu da benim Yusuf. Yani neyse, Yusuf nerede adım. Bugün yorgun olduğum için yüzüm biraz düş, şey, çökmüş. Az önce bir tane arkadaşımla oyun oynadım. Arkadaşımın adı da bu. Yani şu yani. Videomuza like atın yani. Sizlere bunu da gösterdim. Erkekler için yani. Kızlarda bilmiyorum. Bacak şişirme şeyleri var. Onları ben çok boş geçiyorum. Öyle. Herkese iyi akşamlar. Fatih Karagümrük'le. Fatih Karagümrük değil lan mo. Fatih Karagümrük mü ne mi işte artık. Galatasaray maçı var. Kesinlikle izleyeceğim. Şu anda arkadaşım çevrim içi. Az önce ona bir tane R P çektik. Yani sizler abone olursanız, hatta kaç abone? bin abone değiller, çok abarttık. Yani bin abone hayatta olamayız. Ee, Yani işte rastgele bir abone diyeceğim. yüz elli abonede hesabıma Robux yatırıp kendime kıyafet alacağım. TikTok hesabımı da takip edin. TikTok hesabıma geçelim. Şimdi biraz sesi kısalım. Ama oldu. TikTok hesabım bu. Bir videom tek var. Cyrox Sapla. Bu da benim profilim. Çektiğim videoda bu.
Alo, neredesin be oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun.
Kuzen, duymamışım, ne oldu? İki saate oradayım, cihazları doldur.
Bana bir tane oyun söyleyin. Ben de onu yükleyeyim. Sizlerle oynarız. Şu anda benim oynadığım oyunlar bunlar. Ee, ne oldu lan? Score Star, F C Mobile, Krasman, Hileli Brawl Stars. Yani başka şuralarda yok. Tamam, yani oynadığım oyunlar bunlar. Bir de ROBLOX. Sizlerle beraber oynarız. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz abone olduk, olduğunuz sürece ben daha da mutlu olup ve daha da güzel içerikler üreteceğim Roblox'ta. Mesela Brookhaven'la full alakalı videolar çekeceğim. O yüzden yani başka oyunlarda da çekeceğim. Krasman, F C Mobile, öyle hileli Brawl. Yarın belki hileli Brawl Stars videosu gelir ama çok oynamam ROBLOX. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ay benim içime bir şeyler geliyor. Hadi bay bay.